Evet, burası Hazar Gölü. Geldik. Diyarbakır'a doğru gideceğiz. Ee, oturduk. Kahvaltımız gibi bir şeyler atıştırdık. Çok güzel yerler. Güzel bir yerleşim yerleri de var. Yani geldiğimiz yolların hep güzel şeydi. Halkta ileride de şurada da plaj gibi bir şey yapılmış. Millet yüzüyor. Evet, burası Hazar Gölü. Evet, Hazar Gölü manzarasıyla sizi baş başa bırakıyorum. Ya bir ucu, biz bir ucundan geldik. Bu ucundan çıkacağız. Diyarbakır'a doğru ineceğiz. Yani herkes fotoğraf peşinde. Ben de şöyle kendimi de çekeyim çıkmak için videoda. <laughs> Buraya kadar geldim. Serkan'a verdim arabayı şimdi. Diyarbakır'a o götürecek. Geziyoruz işte. Günlerimizi değerlendiriyoruz. Türkiye'nin güzelliklerini görmeye çalışacağız bu sefer. Göremediğimiz yerleri. Evet, karşıda da evler var. Güzel yerleşim yani. Evet. Gölün etrafında gayet güzel. Aşağıda aşağıda yüzüyorlar. He. Aa. Yüzüyorlar aşağıda. Ha?
Bu tarafı da çok güzel plaj. İyi yaşa.
İyi yaşa, iyi yaşa, iyi yaşa. Aa, aşağıda yürüyorlar.
Ha, vallahi bak piknik alanı varmış bak, görüyor musun?
Aa, şurası da plaj.
Ha, oraya bak. Ha, şurada iniş var bak.
Evet.
İşte o tamam, yandan giriyorsun, yan yoldan giriyorsun.
Yok be, aha ya. Ha, yan yoldan geliyorum, doğru.
Orada. Yan yoldan giriyorsun. Trotuar var orada abi. Evet.
Baya büyük göl ya.
Evet.
Tabii canım.
Bak bak bir göl değil yani.
Bak bir, bir ucu nerede, bir ucu nerede görmedin mi?
Öyle durun bir sen çek.
Bir ucundan geldik, bir ucundan çıkacağız. <laughs>